Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi hileli survival'dan devam ediyoruz. Arkadaşlar evdeki eşyaları falan az çok tamamladım. Hileli survival bildiğiniz gibi. Başka bir şey zannetmeyin. Şimdi ben hemen şöyle bir geçeyim. Şimdi arkadaşlar bugün tarla yapmayı düşünüyorum. Hileli survival biliyorsunuz. Büyük ihtimal hile kullanacağım. Şimdi evin ön kısmındaki tasarımını büyük ihtimal böyle yapacağım. Böyle güzel, böyle hoş. Tek camla hallediyoruz işte. Böyle yapacağım ya. Burayı da büyük ihtimal böyle yaparım. Allah kazayla bastım. Neyse. Şimdi evimiz böyle. Cam kaplayacağım. Biraz aldım. Fırına koydum ama malzeme olmadığı için. Neyse. Tarla için ne lazım? Çapa. Gel sen. Sen de gel de malzeme hiç mi yok ya bizde? Çapa çapa çapa. Hadi çapa. Şimdi ne lazım? Tohum lazım. Tohumu nereden bulacağız? Aha bunlardan. Aha bir tane çıktı bile. Hatta su bile lazım. Suyu taşımak için de ne var? Ne lazım? Kova. Ana. Arkadaş maden lazım mıydı lan? Bak maden aklıma hiç gelmedi. Dur hızlıca bir maden girişi bulayım ben. Nerede ki maden girişi hiç bilmiyorum ki ben. Haritayı çok fazla gezmedim. Arkadaşlar. Of. Lan ne yaptım ben ya? Arkadaşlar madeni bu bölüm yapacağımı düşünmüyordum. Hayvanları yapmayı düşünüyordum. Sonra hayvanlar içinde ne lazım dedim aklıma. Yemek, buğday muğday lazım. Buğday içinde meğersem kova lazım. Kova. Neyse arkadaşlar ben bir video dışı bir gezineyim. Olmazsa maden bulayım. Ana kastı. Kasıyor. 6-5 FPS ama nereden bulacağım ki ben madeni? Lan hiç kesmiyorum da. O ne lan? Bir şey değilmiş. Neyse arkadaşlar ben bir maden bulup geliyorum. Arkadaşlar madeni buldum. Yakında bir maden varmış. Da ben nasıl gireceğim, korktum ha. Doğru düzgün yanımda meşale de yok. İyi odun var ha. Odun olmasa kömür bulur yaparız da. Korktum karanlık maranlık. Hiç, genellikle benim hiç maden yapasım yok ya. Niye? Çünkü ne bileyim madenleri hiç sevmiyorum. Lan bassana.
Lan oğlum shift'e basıyorum ama. Ne? Nasıl maden lan? Bitti. İyi, şu hemen demirleri kazalım. Anam. Sen ne lan? Telefonlarda oynamayı da çok sevmiyorum ya. Aa bak bu yüzden. Sesini duydum. Ama ne bileyim. Lan kırılmadan diğerini şey yapıyorum. Arkadaşlar bu arada kanala abone değilseniz abone olup bir de like atın ya. Arkadaşlar bakın çekiyorum. Emek veriyorum. Lütfen. Bunun karşılığını verin. Like atıp bir de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Lan ya da bunun devamı var mı? Benim meşalem bitti. Lan kaç tane nondo var? Kapa lan kapa. Bir bak. Lan öleceğim öleceğim. O kadar şeyin ne işi var orada ya? Ciddiyim, ne işi var? Ben de çok noob şekilde oynuyorum çünkü malum telefon. Lan hayret. Lan niye? Ayıp ayıp. Zıplayamıyoruz. Bilgisayardan çekeceğim de. Bilgisayardaki program kötü. Adi. Adi adi. Örümcek sesi mi duydum? Allah'tan orayı kapatmışız yoksa dayak. Ana canım dolmuş. Görmüyorum. Allah'a nasıl görmüyorum. Kömür güzel. Kömür candır. Arkadaşlar. Her şey candır. Maden gördüğünüz mü kaçırmayın. Ama sizde bol varsa kaçırın. Boş verin gitsin. Fazla da iyi. Ne fazla ne çok iyidir. Fazlası da zarardır. Oh madene bak. Aman aman gel. Gel canlarım benim. Şunu kırmayayım, en son kırayım. Oh kömür kömür kömür. Ulan ilk bölümden daha madeni yaptık lan. Ama tam maden yapmadık tabi. Madenleri hala sevmiyorum. Hala alışamadım şu madenlere ya. Niye sevmiyorum onu da bilmiyorum ki. Gel buraya.
Oğlum orada ne var lan? Ne var acaba? Bakayım ne kadar demir olmuş. 11 demir. İyi. Normal. İdare eder. İyi, biz buradan madene ineriz de. Madenler karanlık oluyor. Karanlık olunca da ne oluyor? Tehlikeli oluyor. Hafiften kasıyor ama oradan kasıyor büyük ihtimal. Şunu şöyle buraya koy. Bence orada bir şey var arkadaşlar. Ay arkadaşlar. Söyleyemedim. Bir şey var belli. O kadar onların hepsi bir arada olamaz. Öyle. Ama ne bilmiyorum. Galiba Spander olduğunu düşünüyorum ama Spander da olmayabilir. Spander olursa hiç mutlu değilim. Farm yapacağım. Farm yapmak zorunda kalacağım. Ama farmı da nasıl yapacağım bilmiyorum. Ben direkt yukarıya kaçıyorum. Topuk topukla topukla topukla. Kaçamıyorum lan. O kadar noobluk olur mu? Çok ayıp Yusuf, çok. Harbi noobuz. Lan gece oluyor, kaç. Bence bu survival'ın adı Korkak Survival olsaydı. Bence daha güzel isim arkadaşlar. Korkak Survival. Hileli Survival diyoruz ama Korkak Survival daha mantıklı. Koyunlar siz burada bekleyin, ben sizi yakında alacağım. Bu arada arkadaşlar bunu kazayla yaptım dedim. Bunu da kazayla yaptım. Kapı kapa, kapı kapa. Pencere yapacağım bir ara. Uyuyalım. Oh. Günaydın. Şimdi amma da şu ıvır zıvırları atalım. Haritaya atalım. Şunu at. Bunu at. Şimdi şunu şöyle atma. Şunu şöyle yer değiştir. Seni at. At odun, at odun. Odun at. Demirleri pişirelim. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir şey yok. Bir tane bir şey sor. Neyse. Boş verin işte. Ben fırın yapayım değil mi? Fırın, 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 fırın. Çünkü fırın lazım. Baksana bir tane fırın yetmiyor bize.
Nerede? Ha, buradaymış. Bu ne işe yarıyordu ya? Lan bu değil bu. Demirli yapılıyor. Çok pahalı. Çok pahalı. Çok pahalı. At bunu ne atak? Ne atak lan? Ne yapacaktık biz? Ha cam cam. Kum nerede? Burada. Tamam. Kömürü böl. 4'e 5'e. Alalım. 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 Şöyle. Malum biz böyle biliyoruz telefonlarda. Crafting table'da falan. Bölüyoruz. Mecbur arkadaşlar. Başka nasıl böleceğiz? Yolu yok ki. Ulan olmadı uzaktan dokunuyoruz. Bir şeyler yapıyoruz ha. Şimdi bir adet kova yapalım. Bize lazım. Şimdilik bunlar burada kalsın. Şimdi arkadaşlar tarlaya başlayalım. Taş at şöyle. Üstümüzde blok var. Boş ver kalsın. Şimdi çapamız var. Suyumuz da var. Gideyim ben su alayım geleyim. Sonra Gamemode'a geçeriz. Gamemode'dan da patates falan alırız. O kadar. Yani niye Gamemode'dan niye eşya alıyorsun diye sorarsanız adı üzerinde hileli survival. Ama bir de her zaman da hile yapmayacağız arkadaşlar. Yani biraz eğlenelim. Her zaman da hile yapılmaz değil mi yani? Güzel 4 tane camımız olmuş. Hayırlı uğurlu olsun. İyi 8 tane var. Kazma mazma yaparız olmazdı. Ben burayı nasıl yapmıştım? Ben de bilmem nasıl yaptım acaba. Acaba. Ne blok koydum lan? Valla normal yarım blok koymuştum. Ama tam blok koydum. Neyse tam blok koyalım. Şöyle at mecbur arkadaşlar. Yani bunun üzerine like atarsınız. Sırf hile yapıyorum diye like atmazsınız. Ayıp. Lütfen bak. Kırıldım. Şimdi like atmadıysan at. Atmadıysan kırıldım. Lan çarpı bassan. Hala. Nereden geldi lan like? Daha az önce konuşmuştuk. He. Nasıl güzel mi? Sen nasıl beğendin mi? Bak güzel. Evimiz nasıl güzel mi? He güzel güzel. Aferin. Aferin lan. Git şimdi evine. Hoşt. Hoşt. Pist. Pist. Lan içeri girdi. Ben seni yedim şimdi. Hayırlı uğurlu olsun. Ben bunu yemeyeceğim. Direkt yakacağım. Ne böyle? Nasıl gidiyor işte? Git. Tek yedi. Çöp atarız biz bunu. Gömmeyiz de. Atak. Bu yenmez.
Türkiye mi bunu ya? Of, at gitsin çöp. Dur lan şunu yiyek. Aa bu yenir işte. Gel dur lan. Dursana. Dur. Aha yedim seni. Koyunları öldürmeyin diyorum ama fazla koyun var. Sen gel. Sen fazlasın. Biz yarın yine spawn olurlar arkadaşlar. Neyse ben şunları fırına atayım da yemek gelsin biraz. Açız açız. Yemek yok. Yemek verin bize. Yemek verin. Yemek. İçeri biri mi girdi lan? Tamam. Yine atmadım lan ben. Şimdi attım. B şu XP Allah XP. Beleş XP. Şimdi at şunları. Gel sen. Sen de at. Çapa sen gel. Sen gel. Şimdi biraz büyük yapacağım. Nereye yapayım şimdi? Düşüneyim. Bence burayı ya. Burayı. Böyle yakın bakın. Ya da şu birazcık ileriye mi yapayım? Evet burayı. Geçen şurayı kapatmakta kullanmıştım. Burayı kazmıştım. Şuraya koyalım. Güzel. Şimdi kaçı kaç? 4'e 4 ne gidiyor? Ben yine de 5 falan yapayım. Gidebildiği kadar gitsin. Böyle biz yapalım. Nereye kadar gidiyorsa o kadar şey yaparız. Ana tek bir tane mi yapacaktık? Neyse bir şey olmaz. Tek bir tane yapalım. Yarım blok giriyor muydu la buraya? Ben hatırlamıyorum. Öğrenmiş olduk. 4 blok gidiyor. 1, 2, 3, 4. Evet, 4 blok. İkişerli mi yapsam? Bence de 4 ikişerli yapayım. Kürek var. Niye kürekle kazmıyorum da gidiyorum başka şeyle kazıyorum? Lan ittirme. İttirme su. Sana diyorum su. Ben gideyim su getireyim. Koş koş. Daha nerede bak acıkmışız bir de.
Burada da amma kum var. Koşsana. Açlık. Neyse, bununla yemek sorununu çözeceğiz. <sighs> Bu videoda çok uzun sürdü lan. Arkadaşlar ben bence tarlayı... Arkadaşlar ben videoda çok uzun tutmak istemiyorum. Ben hızlıca tarlayı yapayım. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bu kadar yapabildim. Şimdi bize ne lazım? 3 tane tohumumuz var. Ama kalanı nereden alacağız? Nereden bulacağız diye sorarsanız tabii ki de patates matates. Tabii ki de burada. Niye? Ha, tohum yazsak hepsi çıkar mı? Tahu yazmışız. Lan. Bir adet ekeceğim. Sadece bir adet arkadaşlar. Bir adet ekiyorum. Koyuyorum. Bir adet alıyorum. Bir adet buraya ekmeyeyim. Lan niye yiyor? Manyak ya, yiyor. Bir adet şuraya ekiyorum. Bırakıyorum. Ne kaldı? Kullanabileceğimiz. Buradan hemen tohumlarımıza bakıyoruz. Şuradan daha doğrusu. Patates patates kaldı. Patates ektik. Havuç ektik. Elma ekilmiyor. Bu kadar. Tek. Aa bak. Tatlı meyvesi. Nereden buluyoruz ki? Hiçbir fikrim yok. Alalım mı? Şu anlık gerek yok ama onun farmının arkadaşlar, tatlı meyveler farmının videosunu çektim. Kanalıma tıklayıp, yani kanalıma gelip en son 3 çektiklerimden bakabilirsiniz. Tatlı meyvesi farmı diye. Tilkilerle yapılıyor arkadaşlar. Tilkileri nasıl bulacağız diye bir sorarsanız cidden ben de bir tam bilmiyorum. Büyük ihtimal olmazsa bir ben bakarım. Videosunu isterseniz yazın açıklama kısmına. Açıklama kısmına yazın. Ben de öyle şey yapayım. Açıklama kısmına yazmazsanız ben bilmem. Onun için yapamam. Aa kakao. Kakao boşver. <laughs> Kalsın o. Tamam, bu kadar ya. Şeker kamışını buluruz. Bambuyu bulamayız. Neyse tamam. Bu kadar. Kalanını kendim bulabilirim. Tabii kalanını ben kendim bulabilirim diyorum ama Havucu nereden bulacağım? Ay. Nereden bulacağım? <laughs> Şey neydi lan? İsmi. Ben onları da alayım. Karpuz marpuz. Karpuz ama. İyi, karpuzları genellikle şu köşeye bir adet dikelim. Şu bal kabağını da bir adet dikelim. Yollayalım. Neyse. Lan ne yapayım? Game sıfıra geçelim şimdi. Tamam. Orada arkadaşlar bu sınırsız oldu. Şöyle alalım. Gördüğünüz gibi. Şimdi güzel. Gül nereden çıktı? Neyse boşverin. Hangi tohum var elimizde? Tohumlar. Buğday ekebiliriz. Şöyle yapalım. Ne? Arkadaşlar, bugünlük böyle yaptık. Bu kadar yaptık. Arkadaşlar bu arada daha yapacağımız bir şey var mı? Bence yok dedim de Creeper ya. Hiç sevmem Creeper'ları. Patlıyorlar mı patlıyorlar. Bir de bak evimin yakınında evim de alacak şimdi. Olmaz ki şimdi. Patlarsa çok üzülürüm. Arkadaşlar. Neyse bugünlük bu kadar bence iyi, güzel, yeter. Kayıta baktığımda 20 dakika olmuş, fazla bile. 20 dakika çok çekmeyi tercih etmiyorum. 10 dakikanın 10 dakika ve yukarısını tercih ederim. Ay iki tane çıktı. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. İyi kalın. Ne diyorum lan? <laughs> Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Arkadaşlar lütfen kanala abone olup like atın. Ve bunun devamını istiyorsanız kanala like atıp istediğinizi belirtmeniz lazım. Yoksa devamı gelmeyebilir. Geçen bir tane daha survival'a başladım. Onun devamı gelmedi. Niye gelmedi bilmiyorum. Bir sıkıntı falan oldu. Video falan filan filan. Daha onu çekemem. Çekersem sıfırdan çekerim. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Lütfen kanala abone olun. Evlerinizden dışarı çıkmayın korona bitene kadar. Ve lütfen kanala abone olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.